Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Biz iyiyiz elhamdülillah. Annemlerle erkenden kahvaltıyı yaptık. Ee, sonrasında akşam yemeği hazırlıklarını biz sabahtan yapıyoruz annemle. Dün akşam yaprak sardık birlikte. Dün iş yerinin oradan yaprak toplamıştım yemek için. Sonra Tuğba'ya da sardım. Ee, ona gönderdim. Abla kardeş yaşıyorlar. Onlar da dedim tatsınlar. Çok mutlu olmuş. Sabah yolladım. Pişirmedim. Sadece sardım ve saklama kabına koyup yolladım. Tatsınlar, ailesi Van'da, uzaktalar, onlar da özlemiştir diye. Ee, çok mutlu olmuş. Sonrasında sabah mesaj atmış bana. Sonra Elif Ada'nın artık kan gazları şeye yansımıyor arkadaşlar. Ee, sisteme yansımıyor. Çok takip edemiyoruz. O yüzden de neden böyle oldu bilmiyorum ama e, inşallah bugün yine High Flow'da görürüz. Dün akşam yedi gibi göz damlası istemek için e, hemşiresi aradı. Evinizde varsa getirin diye. Ben evdekini buraya getirmiştim dedim. E, o zaman reçete edelim gönderelim dediler. Onu da göndermediler. Ama ben hemşiresine sordum dişleri çekildim diye. İki tane dişi çekilmiş. E, sonrasında dedim ağladı mı çok dedim, ona cevap vermedi. Sonra dedim ki e, kan çok fazla kanaması olmadı. Gayet iyi, merak etmeyin dedi. High Flow'da değil mi dedim. Evet dedi. Oksijeni arttırıldığı için biraz hani tedirginim. Allah korusun, her an her şey olabilir. Orası yoğun bakım. İyiye de gidebilir. Kötüye de gidebilir. Allah korusun. Kan gazları çok düşme, düşmüyor üç dört gündür. Onları da takip edemiyoruz bu arada. Ne durumdadır bilmiyoruz. Ee, sonrasında bugünün sürprizi ablam ve Gökçenur geliyor. Ee, ben Gökçenur'un geleceğini bilmiyordum. Ablam da ameliyata yakın gelirim diyordu. Ablam çalışıyor ya biliyorsunuz. Müdürü işte iş için gitmiş başka bir yere. Bugün resmi tatil zaten. Onlar da gelecekler bugün. Ben Gökçenur'un vertigodan dolayı boynunda boyunluğu vardı. Hani gelemez diyordum ama doktor kontrolüne gitmiştim. Ee, on beş gün sonra kontrol vermişler. Boyunluğu çıkarmışlar çok şükür. Onlar geliyor. O kadar mutlu oldum ki dün ben şarja taktım telefonu. Yaprak sarıyorduk annemle. Babam yatsı namazından geldikten sonra kızım ablanlar geliyormuş ama iki kişilik bilet, Gökçe de geliyor deyince ben böyle kardeşlerim geliyor diye çok mutlu oldum. Kardeş candır. Ee, bakalım bugün akşam dokuz dokuz buçuk gibi gelirler Allah'ın izniyle. Aa, çok çok mutlu oldum. Ameliyat olursa diye bugün yarın dedikleri için yanımızda olmak istiyorlardı. Hiç keşkemiz kalmasın, yanınızda olmadık demek istem, olma, olamadım demek istemiyorum dedi ablam. Allah bin kere razı olsun. Gökçe ile ikisi bugün akşam gelecekler. Böyle ben de geldim Fatih alacağım yere. Tramvay durağının oraya geldim. Bekliyorum şimdi Fatih. Allah izin verirse birlikte şimdi hastaneye geçeceğiz. Dişleri çekilmiş minnoşumun. Oy kurban olsun annesi onu yaradana. Bugün yine bilgi almak yok. Ona üzgünüm. Ee, işte dün reçete istediklerinde bize mesaj atacaklarını söylemişlerdi. Atmadılar. Sabah yoğun bakımı aradım. Mesaj atmadınız, ilaç istiyordunuz ama Netiran'ın hangisi diye.
Sonra eczaneden hastaneye yeniden aradım, çıkış yaptırdım. Olmadı. Üç paketi devlet ödemez, bir paket yazmaları gerekiyor dedi. Yeniden yoğun bakım aradım. Reçete gelmedi. E, Fatih de bir tane almış şimdi içeriye götürmek için. O reçete derlerse de içeride sonra da ona bir tane daha alırız. O satın almış. Onu da reçete ettiririz dedi. Valla böyle yoğun bir gün oluyor. Hastaneden sürekli arıyorlar. Sonra yoğun bakım danışmadan tekrar arandık. Arandım. Yüreğim ağzıma geldi. Bu sefer de ıslak mendil ve bezi ihtiyacı varmış. Onu götürüyorum. Böyle arkadaşlar çok güzel haberler duyacağımız bir gün olur inşallah. Sürpriz yaptık Gökçe Nur'da. Çok mutlu oldum. Çok da sevindim. İnşallah bana iyi gelecekler. Arkadaşlar Fatih'i aldım şimdi. Allah'ın izniyle hastaneye doğru gidiyoruz. Bugün güzel haberler alırız ya inşallah. Bugün kitabını sen okuyacak mısın?
Haber okurum.
Ay alamayacağız da güzel görürüz inşallah diyelim.
Haber alabileceğiz mi? <laughs> Belki
Şoförlüğünü yapıyorum bugün Fatih Bey'in. Ha?
teşekkür ederim. Belki verir birisi.
Belki iyi bir doktor varsa Damla Hanım falan veriyorlar.
Şimdi gitmişti.
Allah büyük arkadaşlar, gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar biz geldik hastaneye, böyle beziyle ıslak mendilini ve Küçük Yağmur Damlası kitabını aldık.
Yağmuru.
Bugün babası okuyacak kitabını, Allah izin verirse. Ezan okunuyor. Geldik minnoşum. İnşallah ezanların yüzü hürmetine her şey yolundadır. Gördüğümüz kadarıyla kendimiz değerlendireceğiz bugün büyük ihtimalle. Bakalım High Flow'da görmek bile çok iyi gelecek. İnşallah öyledir. Bekliyoruz ziyaret saatini, yukarıya çıktık. Danışmaya sorduk. Buçukta başlarlar dedi. Ben size seslenirim dedi, ararım dedi. Biz de aşağı indik, böyle hastanenin önünde bekliyoruz. Ay, bugün yirmi üç Nisan. Kuzumun çocuk bayramını kutlayacağız, değil mi? Bugün yirmi üç Nisan şarkı.
yirmi üç Nisan neşe doluyor insan diyor.
Nasıldı bugün?
yirmi üç Nisan.
Kutlu olsun.
Büyük
Sevinin çocuklar. Ne ne ne. <laughs> Açarız bugün. Minnoşumuzun bayramını kutlarız. Bekliyoruz. Arkadaşlar biz kızımızın yanından çıktık. Çok şükür Meleğim bugün çok iyi gördük. Biz girince biraz ağladı yine. Ama genel olarak şimdi basabilirsin aşkım. Ee, genel olarak ama iyiydi. Rabbime binlerce şükürler olsun. Onun yirmi üç Nisan'ını kutladık. Çocuk şarkıları açtık. yirmi üç Nisan'la alakalı oynadık. Sonrasında babası masaj yaptı. Bir tane favori bir şarkımız var bu ara. Bayılıyoruz ona. Hatta içeriye tablet koyabilir miyiz diye sorduk. Koyabilirsiniz dediler. Getirebilirsiniz. Elif Ada'ya tablet alacağız Allah'ın izniyle. Daha büyük ekranda böyle izlesin diye. Çünkü bir yere konumlandıramıyoruz telefonları. En azından tablette Bir yere konumlandırıp Elif Ada'yla ilgilenebiliriz. Biz çünkü alkış tutuyoruz böyle çok güzel oluyor. Allah razı olsun hemşire hanım dedi ki e, sizin dedim nasılsınız? Dedi vallahi dedi yorucu ve yorgunuz ama siz öğle arası geldiniz mi buraya? Burada bir şenlik havası oluyor dedi. Allah razı olsun. Bugün e, doktor bilgisi alamadık ama içerideki bir tane e, Damla Hanım var sağ olsun. Onkoloji araştırma görevlisi ama içeride nöbetçi o şu anda. O bize şey söyledi. Sorduk ona nasıl Elif Ada diye. Elif Ada'nın şurasında tam böyle bir gece yanığı gibi yine bir baloncuk oluşmuş. İnşallah yara olmaz. Biz onun için çağırdık. Sudokram sürdük oraya. Çinko iyi gelir dedi. Ben oraya da bir krem getirtirim gerekirse dedi. Furasin ya da tiosilin mi dedi, o da öyle şeyler söyledi. Sonrasında e, şeyle alakalı e, high flow'da dedim yüksek basınç devam ediyor mu hala? O dedi ki aslında dedi ben bugün sabah dedi denedim hani normal nazal oksijene geçirmeye ama dedi biraz sekresyonları arttı. E, solunumu sıkıştı. Gene high flow'da devam ediyorum ama akşam kan gazlarına bakıp dedi yeniden e, nazal oksijene geçirebilir miyim? Elif Ada'ya deneyeceğiz dedi. Rabbime şükürler olsun. Duaların gücüne o kadar çok inanıyorum ki dualarınız candır. Valla her birinizden Allah razı olsun. Sizleri çok seviyorum. Bana en zor günümde elli iki gündür böyle arkamda dağ gibi durduğunuzu hissediyorum. Allah her birinizden razı olsun. Rabbim sizin de gönlünüzden geçen ne varsa kabul etsin. Ee, size ne derler nasip etsin inşallah. Şimdi biz e, Fatih iş yerine götürüyorum. Oradan eve geçeceğiz. Annemle birlikte sabah yemekleri ayarlamıştık dediğim gibi. Ablamla Gökçenur gelecek. Ona da çok sevindim. Ameliyat tarihi hala belli değil. E, hematoloji e, iki günlük bir tedavi önermiş. Sonrasında yeniden konsülte edin bize demişler. Hani yeniden bakmayı önermiş. Yani yarın büyük ihtimalle çarşamba günü ameliyat olmayacak gibi duruyor. Ama okey verir, tamam her şey yolunda derse olabilir. Ee, Rabbim ne eylerse güzel eyler. İnşallah en güzel zamanda nasip eder çocuğumuza. Şimdi iş yerine geçiyoruz. Oradan da yine böyle e, bilgi veririm size. Ablamla Gökçe'yi de gösteririm. Görüşürüz yine. Bir de arkadaşlar Elif Ada'nın dişleri çekilmiş. İki tane ön dişi. Benzinliğe girdik. Benzin alıyoruz. İnanın var ya bir bakalım dedik Elif Ada'ya, böyle açmaya çalıştık. Asla ağzını açmıyor ya. Minnoşum benim. Zorla gördük o dişleri de çekilenleri. Ee, o kadar korkmuş ki biz normalde önceden böyle ağzına dokunduğumuzda evdeyken hatırlarsınız kuş gibi ağzını açardı böyle acıktın mı dediğimde. Ama şimdi minnoşum geçecek inşallah bu travmaları da Allah'ın izniyle. Allah en güzel vekil, hepsi geçecek. Onu da söyleyeyim dedim size. Minnoş korkmuş ya. Oy kurban olurum.
Bu arada doktora şeyi söyleyeceğim. Normalde gözünü açan e, ve algıda açık olan çocuklara e, ailelerin günde bir kere daha girmesine izin verdikleri günler oldu. E, ben de rica edeceğim yarın yoğun bakım uzmanından. Dün çünkü Murat Hoca'ya biz Metehan Hoca'ya sorduğumuzda kucağıma alabilir miyim diye o bir şoklanmış ve almayalım isterseniz demişti ama dün Murat Hoca'ya söylediğimde aslında olurdu, neden olmasın dedi. Yarın hem kucağıma almayı söyleyeceğim, Murat Hoca'ya rica edeceğim. Hem de günde öğle arasından sonra bir kere daha bir akşamüstü Elif Ada'nın yanına beni alırsa Elif Ada'nın yanına girmeyi söyleyeceğim ee, Murat Hoca'ya. E, çünkü bunu daha önce algıda açık olan çocukların annelerine yaptılar. Ağlıyor çünkü Elif Ada, ben de istiyorum girmeyi. İnşallah uygundur Elif Ada'nın durumu ve beni de bir günde bir kere daha içeriye alırlar. Öyle bakalım, yarın onları da söyleyeceğim. Ablamlar geldiği için de çok mutluyum. Gökçe ile ablamın ameliyat için geliyorlardı ama ameliyat tarihi yine bugün belli olmadı. Vardır bir hayır. Rabbim geciktiriyorsa en güzeli olacağı içindir inşallah. Fatih'i bekliyorum şimdi. Ee, birlikte işe geçeceğiz. Oradan da Allah izin verirse akşam evimize gideriz. Fatih sabahları tramvayla geliyor ama öğlenleri sonrasında ben götürüyorum. Çünkü gece mesai ve montajlar başladığı için işleri aşırı yoğun. Eve dönemiyor. Çünkü diğer şirket şeylere, şantiyelere arabalar gidiyor derken böyle böyle idare ediyoruz bu aralar. <sighs> Geçecek hepsi Allah'ın izniyle. Bu şeyin de bir sultan hikayesiymiş galiba. Bu da geçer yahu. Yüzüğün içine öyle bir şey yaz, yazmalısın ki gördüğümde hem ağlamalıyım hem de ağladığımda beni durdurmalı. O da bu da geçer yahu. Yani o yüzden bu da geçer yahu inşallah. Çikolata aldık.
Görmekten ara, aradım görmek.
Boyka. Ben geldim Boyka. Allah'ım. Çok seviyor beni, çok çok çok. Ben de seni seviyorum Boyka. Ya sevgi iyileştirmez mi? Hem seni hem beni. Değil mi aşkım? Boyka. Hadi gel Boyka. Gel. Gel oğlum. Gel Boyka. Ay seni iyi severim ben. Gel. Gel hadi. Gel. Gel Boyka. Gelmeyeceksin mi? İş yerine geldik. Arkadaşlar şimdi çıktık. Ee, Fatih hem tıraş olacak. Yarım saate de saatim almamış. Yarım saat sürer mi Expo'dan burası?
on beş yirmi.
on beş yirmi dakika sonra en geç Allah izin verirse yarım saat sonra ablamlar, kardeşim buradalar. Fatih tıraş olurken ben de onları otogardan alacağım. O yüzden birlikte, birlikte çıktık. Sonra da eve gideceğiz. Yemeğimizi yedik. Bulaşıklarımızı falan toparladım. Çıktık. Çok mutluyum. Kardeşlerim gelecek. Allah'a bin şükür.
Size gösteririm. Ondan sonra bugün de bitiririz. Arkadaşlar burada ben bir yıl oturdum. Tam yeni evlendiğimde bu apartmana gelin gelmiştim ben. Fatih kuaföre, yani berbere girdi. Ben de biraz bekleyeceğim. on beş yirmi dakika sonra ablamları almaya gideceğim. Otogarda hemen şu binanın arka tarafı. Arkadaşlar ve bir gün daha akşam oldu. Ömürden bir gün daha gitti. YouTube yorumlarınızı okuyorum diyorum ya arkadaşlar. Böyle artık engellemeyi öğrendim. Ee, böyle garip garip yorum yapanları artık engelliyorum. Ne beni ne sizi, hiç kimse, hiçbirimizi onlarla muhatap etmiyorum. İşte bunu aslında size hiç bahsetmek istemiyordum ama şu dönemde gerçekten hiç kimseyle ne polemiğe girmeye gücüm var, ne cevap vermeye gücüm var. Sadece insanoğlunu anlamıyorum ya. Neden hep birbirimizi iyileştirmek yerine can yakmayı tercih ediyoruz? Gerçekten bunu bilmiyorum. Sürme sürdüm diye iki gündür sürmelerime laf ediliyor. Ya kendimi iyi hissetmek istiyorum. Bu kadar basit. Ağladığımda acit ediyorsunuz. Güldüğümde ne çabuk unuttunuz. Gezdiğimde başka bir şey. Artık gerçekten böyle iyi hissetmek istiyorum ya. İyi olmak istiyorum. Bundan daha ya çocuğuma iyi gelmek istiyorum. Ben iyi olmalıyım ki o iyi olsun istiyorum. Bunda gerçekten insanı, yani elimdeki yüzüklerime, ben bunları hep takıyordum. Yüzüklerime, burnumdaki hızmaya kadar, itici olduğuma kadar, hiç samimi olmadığıma kadar, ya izlemeyin, bu kadar basit. Artık engelliyorum. Gerçekten sadece şunu anlamıyorum. Şu elli iki gündür yoğun bakımda evladımla ya neler yaşadığımı ben biliyorum. Allah kimseyi o kapıda bekletmesin ama sizin derdiniz bu mu? Gerçekten bu yazanların dertleri bu mu arkadaşlar? Ben anlamıyorum. Neden insanoğlu bu kadar acımasız? Neden empati yapma duyguları yok? Ya ben geçen gün işte biri arabama, şirket arabasına takılmış. Ya arkadaşlar ben hayatımı altın tepsiyle tutup evet çok şükür evim var. Ee, zamanında muhtaç oldum ama makrome yaptım. Ee, alnın, alın terimle kazandım. Hem ikiz çocuklarımın, özel çocuklarıma baktım. Hem sabahlara kadar makrome yaptım, sattım. Bu dönemleri beni Instagram'dan tanıyanlar bilir. Çok şükür arabam da var dediğim bir şekilde neler yaşadım onu öderken ben biliyorum. Arabama kadar yok, yurt dışında yaşamış da a- araba alamıyormuş. Arkadaşlar ya ben altın tepsiyle acaba bu insanlara hayatımı versem, böyle sunsam kabul ederler miydi? Bir gün, bir gün bile benim yaşadığım acıları yaşamaya tahammülleri olur muydu? Anlatmak istediğim bu mu sizce? Ya da ben kime ne zararım var ya? İşte duygu sömürüsü yapmayın, dualara sığınıp, Allah'a sığınıp duygu sömürüsü yapmayın.
Uf, artık pes diyorum ya, başka da bir şey demiyorum. Diyorum ki sen niye buradasın ki? Kapat git. Sonra diyorum yok Fatma ya, seni iyileştiren canların var orada. Neyse, engellemeyi öğrendim arkadaşlar velhasıl. Ne sizi muhatap edeceğim onlarla ne kendim muhatap olacağım. Direkt engelliyorum sayfamdan. Ee, ben şu anda e, Elif Ada'ya o dinlettiğimiz dedim ya, çocuk şarkısı vardı, Kukuli'nin yeni bir şarkısı. Onu dinliyorum ezberlemek için. Neden? Çocuğuma onunla birlikte söyleyip dans edebilmek için. Ben hayal kuruyorum ya şu anda, saat olmuş akşamın sekizi ve bir gün daha bitti ve ben çocuğum elli iki gündür yok yanında diye benim hüznümü nereden biliyorsunuz? Aslında benim yüreğimi tanıyanlar gözlerimdeki hüznü çok iyi çözüyorlar. İstersem sürme süreyim, istersem dünyanın en güzel makyajını yapayım. Gözler anlatıyor ki insanın ruhunda ne yaşadığını. Sadece şunu söylüyorum. Neden birbirimize destek olmak, iyileştirmek varken can yakmaya meraklıyız ya? Ben bunu gerçekten anlamıyorum. Oldum olası bu YouTube'da böyle bir algı var. Neyse, ben hayal kuruyorum şimdi. Yarın doktor izin verdi. Ben Elif Ada'nın yanına girdim. Onunla şarkılar söylediğimi, onu kucağıma alabildiğimi, yarın Murat Hoca'ya tekrar söyleyeceğim, kucağıma, ya şurama almak istiyorum artık. Bir annenin evladını şuraya elli iki gündür alamaması ve orada yaşadığını bilip her gün ağlıyor mu? İşte üzüldü mü? Diş çekilirken acıdı mı? Damar yolu açılırken canı yanıyor mu? Her gün kan gazı alıyorlar, günde üç dört kere. Kataterden de değil, her yeri mosmor, her yeri yara, her yeri bant yarası, canı acıdı mı diye düşünürken inanın hiç kimseyle uğraşamayacağım. Ama ben engellediğim için onları artık arkadaşlar, biz baş başayız bundan sonra. Bütün kötü yorum yapanları engelleyeceğim. Hiç acımayacağım. Diyorum ki ya Allah'a havale et Fatma, boş ver uğraşma. Bu sefer siz yazıyorsunuz. Size de ters ters konuşuyorlar. O yüzden hiç kimse, hiçbirimiz muhatap olmayacağız bundan sonra onlarla. Gördüğüm herkesi engelleyeceğim arkadaşlar. Görürseniz de bana yazın. Ben engelleyeceğim. Benim burada motivasyonumu, bizim motivasyonumuzu, bizim bu sevgimizi, bizim bu dostluğumuzu, bizim bu birbirimize iyi gelmişimize kimse engel olamayacak bundan sonra. Yarın sadece Elif Ada'yı yani bir kere daha acaba alırlar mı? Beni bir kere daha oraya koyarlar mı? Elif Ada'ya iyi gelir miyim? Annem babam yanımda, kardeşlerim geliyor. Ya ben iyileşmek istiyorum ya. Ben iki evlat kaybettim, geriye bir tane evladım kaldı. Ben iyi olsun istiyorum ya. Ne duaya acındırıyorum duayla, ne kızımın yoğun bakımda oluş haliyle acındırıyorum. İnanın Instagram'da takip edenler de bilir. Burada da ya çok zorun, yani çok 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 böyle Canımın yanmadığı ya da göstermek istemediğim zaman da burada acite edip ağlamıyorum bile ya. Çok canımın yandığında gözümden akıyor yaş sadece. Yutkunuyorum ya. Her seferinde yutkunuyorum. Bunu görmeyecek kadar gerçekten insanlar kör mü, bu kadar bencil mi ben bilmiyorum. Ama dedim ya artık baş başayız. Ee, engelliyorum. Hiç ne siz muhatap olun ne ben muhatap olmayacağım bundan sonra. Engeli basacağım arkadaşlar. Sizi seviyorum ya. Siz iyi ki varsınız valla. Yaralarımı iyileştiriyorsunuz ya. Bana kucak açıyorsunuz. Rabbim de size kucak açsın. Sizi iyileştirsin inşallah. Ne diyeyim? Ablamlar inmek üzereler. Onları bekliyorum şimdi. Ya yaptığım takılarımdan, sürmemden, arabamdan, evimden, yediğimden, hızmamdan her şeye bir lafı var insanların ya gerçekten. Neyim farklı, neyim değişti, neyim samimi gelmiyor. Samimi gelmiyorsam izlemesin yani. Engelliyorum bundan sonra. Artık gerçekten insan usanıyor ya bir yerden sonra. Yeter diyor ya. Ben böyle bir insan değilim. Ve aklım almıyor benim böyle insanları. Neyse biz iyi olacağız inşallah. Hep birlikte Elif Adam'ı çok güzel göreceğiz Allah'ın izniyle. Dualar candır. Biz duaya devam. Allah en güzel vekil. Rabbim kimseye yaşatmasın. Tek duam budur yani. Arkadaşlar ablamlar geldi. Ben almaya gideceğim. E, otogar dediğim gibi hemen şurası. Fatih hala tıraşta. Bu arada beni üzüldü diye üzülmeyin. İnanın artık Elif Ada'nın yoğun bakıma girişiyle ve Amin'in vefatından sonra da çok linç edildim. Ama bu hayat bana neyi öğretti biliyor musunuz? Artık üzerinizdeki yükleri atmanız gerekiyor. Niye yük ediyorsun, niye dert ediyorsun? Kim ne derse desin. İnanın üzülmüyorum. Sadece artık insan yeter diyesi geliyor yani. Cevap vermek istiyorum. Sonra diyorum ki muhatap olma, boş ver Fatma. Cevap veriyorum, yine olmuyor. O yüzden engellemek en güzeli, iyiyim. Ne olur siz üzülmeyin, merak etmeyin. Şimdi ben ablamları almaya gideceğim. Allah'ın izniyle onlarla çay, balkonda çekirdek, muhabbet. Ruhumu iyileştireceğim ya. Bana iyi gelen şeyleri yapıyorum artık. Mesela makrome bir dönem iyi gelir dedim, yaptım. İyileşemiyorum onunla da. Bana ne iyi gelirse öyle yaşıyorum hayatı açıkçası. Tabii ki şimdi gene böyle kafamda şey var. Kamışlar bulmuştum bir deniz kenarından, hatırlıyor musunuz? O kamışları ne yapsam, nasıl yapsam? Diyorum canım sıkılıyor, bir model mi üretsem? Üretmek bana iyi gelir mi? Hep ne iyi gelir onu düşünüyorum. Üretmek insana gerçekten iyi geliyor. Ama farklı bir modelle diye düşünüyorum. Bakalım kendimce bir şeyler de yaparım yine. Dedim ya, bana ne iyi gelirse engellemek mi? Engelliyorum. Yazmamak mı? Yazmak. Kavga edesim mi geliyor? <laughs> Edesim geliyor bazen gerçekten.
Ama e, uymuyorum ya, kimseye uymuyorum. Geldim otuz sekiz yaşına. Yaşadıklarım, hayat tecrübem bana her şeyi öğretti. Yani bir başkasının bana akıl vermesi ya da yönlendirmesi gibi bir şeyim de yok. Tabii ki mantıklıca, güzelce yazan herkes başımın tacı. Herkesin fikrine saygım sonsuz. Alırım, öğrenirim, yoluma katarım, onu giderim. Ama dediğim gibi artık böyle motivasyonumu düşürecek hiç kimseyi hayatımda bulundurmuyorum. Siz de atın arkadaşlar sırtınızdaki yükleri. İnanın nasıl hafiflediğinizi göreceksiniz. Psikoloğum öğretti bu arada. Giderim birazdan ablamları almaya. Sonra da Fatih çıkınca gideriz Allah'ın izniyle evimize. Otogara giriyorum şimdi arkadaşlar almaya. Çok şükür kardeşlerime kavuşacağım birazdan. Allah'ın izniyle. Çok şükür Rabbime. Geldiler. Ey kardeşlerim geldi.
Selam.
Gökçe ve ablam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gökçe hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ya çok şükür. Eve gidiyoruz şimdi. <laughs> Aa, canımın içi.
Özledin mi beni canısı?
Hem de çok.
Çok sallanmayalım da.
Evet senin başın.
Otur, oturan yerler iyi çok şükür.
İyisin değil mi?
Kafanı.
Oh.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abla, sen nasılsın? Aa.
Sevgi yumağı. Sevgi yumağı.
Hadi. Ve kardeşlerim geldi. Çok şükür.
Evet, biz geldik.
Arkadaşlar çok şükür ablamlar da geldi. Onları da aldık, eve geldik. Ee, kavuşturan Rabbime binlerce kez şükürler olsun. Rabbim kimseyi gurbette bırakmasın. Canlar ya, insana çok iyi geliyorlar gerçekten. Dualarınız candır. Dualarınızı eksik etmeyin inşallah. İnşallah meleğim için her şey çok güzel olacak. Her şey yoluna girecek inşallah. Sizleri çok seviyorum. Her birinize tek tek teşekkür ediyorum. Yüreklerinize sağlık. Sizin gönlünüzden ne geçiyorsa Rabbim de sizlere onları nasip etsin inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.